Evet, koyunlarımızın meraya çıkış anı. Gidiyor mu otlatmaya?
Yine abi.
Meraya.
Evet.
Merino Landschaft cinsi koyunlar. Damızlık çiftliği burası. Ömer Asaf çiftliği, Murat Karasu abimizin damızlık koyun kuzu üretimindeki tesisi. Burada bir adet 10'a 25 çadır var. Burada bir adet 8'e 21 var. Şimdi de 12'ye 24 bir çadır. Otlamaya mı gidiyor Murat abi bunlar?
Ha Meray abi.
İyi. 158, 217. Hepsinin ismi var ha.
Var abi, isim yaptık abi onlara.
Sonta. Vallahi en güzel. Hangi koyunudu?
Ya
Bilmem neydi, olayı bitiyor değil mi Murat abi?
kulağına küpe vurmaktansa abi küpeler yırtılıyor. Takip küpeleri falan.
Evet.
Şimdi ilçe tarım geliyor, küpe vuruyor.
Evet.
İki tane küpe vuruyor iki kulağa da. Ondan sonra biz çiftliğin küpesini vuruyorsun. Ondan sonra takip küpesi vuruyor. Bir de sayım küpesi var şimdi. Hepsi küpeye dönünce dedik ya bu hayvana yazık günah. Bir de kulaklar yırtılıyor.
Evet.
Tasma yaptık. Tasmanın üstünde, hepsi tasmanın üstünde şimdi.
Aynen. Hem kurt hepsinden de kurtuldun ha.
Tabii hepsini.
Şuradaki hayvanımız da gözüküyor zaten. Bu 150 numaralı hayvan. Bunun aşısı, neyi, takibi, sistemde hepsi otomatik.
Hepsi. Tabii abi. Aynen. Önceden şöyle bak, kulağında mesela 3 küpe vardı. Şimdi tek tasmada çözüldü hepsi.
Aynen doğru. Ama yine küpeleri takmak zorundayız.
Ya devlet küpesi takıyor abi.
Şey olarak devlet.
Devlet küpesi.
Yani.
Devlet bir çözüm bulursa takılmayacak abi. Ama biz tabii devlet takıyor.
Belki de
Biz takmayacağız abi. Aynı şekilde.
tasmalar da hepsine takılı ya. Hepsi ayrı bir özel hayvan gibi duruyor böyle, değil mi?
Yani güzel oldu abi tasma. Tasma aynı zamanda çan da takıyorsun. Mesela bundaki çanı çıkarıp orada çan deliği var.
He, aynen. Aynen, aynen, aynen. Bunlar gitmiyor.
Gidecek abi şimdi onlar çıkacak.
Bunlar da mı gidecek?
Tabii tabii peş peşe çıkıyorlar.
Ama ayrı.
Ayrı çıkıyor abi, karışmasın diye.
Bundan Mehmet abi mi götürecek?
Bunu da Mehmet abi götürüyor abi.
İyi.
Şimdi bunlar yakın gebe abi. Bu hafta doğumlar başlar. Ha, bunlar bu hafta başlar doğumlar abi.
Bunlarınki değil mi?
Onlardan sonra bunlar. Şimdi sürünün içinde ayırmak zordu. İkiye böldük sürüyü.
Anladım.
Ömer gitti mi oğlum? Gitti mi koyunlar?